Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, define olabilecek yerler video serisine hız kesmeden devam ediyoruz ve 3. bölüme gelmiş bulunuyoruz. 3. videomuzun konusu ormanlar. Ormanlarda define olabilecek yerlerden bahsedeceğiz. Umarım videoyu beğenir ve keyifle dinlersiniz. Evet arkadaşlar, hiç lafı uzatmadan hemen konuya giriş yapacağız. Fakat her zaman yaptığım ufak bir hatırlatmayı sizlere tekrardan yinelemek istiyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz mutlaka ama mutlaka abone olmanızı sizden önemli rica ediyorum. Videoyu da beğenirseniz beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Videonun açıklama kısmına da sosyal medya hesaplarımın linklerini bırakıyorum arkadaşlar. O linklerden sosyal medya hesaplarıma ulaşabilir ve aynı zamanda bana da ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen konumuza başlayalım. Ormanlar. Gömülerin sıkça yapıldığı alanlardan biri de ormanlardır. Orman gömülerinde sık ekilen grup ağaçlar yerine yol kenarı fakat belirli yetişkinlikte olan ağaçların yakınları tercih sebebidir. Ormanlarda yine dönemeç noktalar ya da bakıldığında bir köy veya ağılı görecek noktalar önemlidir. Eski ormanda defineciler tarafından iyice bilinmesi çok mühimdir. Orman içlerinde pek çok yerlerde kilise, tapınak yerleri ve mağaralar mevcuttur. Bugün bu yerler bozulmuş, tahrip olmuş olabilir. O zaman buraların eski halini göz önünde alarak araştırma, inceleme yapmak gerekir. Yani eskiden orman alanı iken bugün çıplak arazi olarak görünen yerler olabildiği gibi tam tersi de olabilir. Hristiyanlık öğretisi içinde inziva ve riyazet vardır. Dolayısıyla bir kısım kiliselerde tapınakların orman içerilerinde yapılmış olması sıkça rastlanan bir durumdur. Papaz ve rahipler buralara çekilerek ibadette bulunurlardı. Yine aynı şekilde bazı manastırların gözlerden uzak ve tabiat ortamları içinde yapıldığını sıkça görürüz. Trabzon'daki Sümela Manastırı bunların en güzel örneğidir. Yol ayrım noktaları. Bu noktada çalışma yapacak kişilerin tarih içindeki eski yol haritalarını ele geçirmek ya da rivayetlerle bunları öğrenmek zorunlulukları vardır. İşaretlerde ağzı açık makas ve bazen de kerpeden dört yol ağzını, kırık makas ise üç yol ağzını ifade eder.
Bu tür yerler define gömecek insanlar tarafından çokça kullanılmıştır. Gömücü kişi nişanını makas, kerpeden, çapraz kılıç, iğne, iplik gibi motiflerle bu yerlere bırakır. Yaşlı ağaçlar define saklamada bir numaralar arasındadır. Özellikle Ermeni ve Rumlar yaşlı ağaçları kullanmış, aralarındaki fark ise Rumlar ağacın altına saklarken Ermeniler ağacı hedef olarak belirli mesafeye gömü yapmışlardır. Karadeniz bölgesinde yaşayan Rumların gömüyü yaptıktan sonra üzerine meşe ağacı diktiğini yaygın şekilde görüyoruz. Genelde 3 meşe vardır. Bunların en yaşlı olanının altında gömü olur. Ağaç kesilip köklenmeyince gömü alınamaz. Fakat bunu da dikkat etmemiz gerekir ki gömü var diye de ağaca zarar vermeyelim. Bunlar olası ihtimallerdir. Evet arkadaşlar, video serimizin 3. bölümünü, ormanlar konulu 3. bölümünü bitirmiş bulunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemiş ve dinlemişsinizdir. Evet arkadaşlar, video serimize hız kesmeden devam edeceğiz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek ve buluşmak dileğiyle diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.